Evet, merhaba, selamlar. Kulaklıkta gürültü engelleme dendiğinde akla iki marka geliyor. Bose ve Sony. Bose ve Sony son birkaç yıldır gürültü engelleme konusunda üstünlük sağlamak için e, mücadele ediyordu. Her iki markanın bu alandaki rekabeti kuşkusuz bizlere, yani kullanıcılara yarıyor tabii ki. İkisi de arka arkaya piyasada piyasa sürdüğü kulaklık modellerinde sürekli üzerine koymaya devam ederken Bose'un şu an elimdeki kulaklığı QuietComfort e, Earbuds iki modeli ise gerçekten gürültü engelleme konusunda liderliği tekrar Bose'a getirmiş bir cihaz. Bu kulaklığın gürültü engelleme seviyesi gerçekten ama gerçekten şahane olmuş. Ancak tahmin edersiniz ki fiyatı bunun karşısında biraz pahalı. Buna daha sonra geleceğim. Ancak önce bu şahane kulaklığı yakından tanıyalım. Şimdi bu kulaklıkların önceki modelini de sizlerle daha önce paylaşmıştım. O modelde fazlasıyla başarılıydı. Ancak bu özellikle gürültü engellemedeki performansı da çok çok daha iyi olmuş. Hatta bu alanda şu an rakipsiz olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. O nedenle eğer kablosuz kulaklıkta yüksek müzikal performansın yanı sıra üst seviye gürültü engelleme yeteneği arıyorsanız gözünüz kapalı Bose'un QuietComfort Earbuds iki modelini rahatlıkla alabilirsiniz. İlk olarak tasarımla başlayalım çünkü bu yönüyle selef modelden önemli bir, önemli farklılıklara gidilmiş. QuietComfort Earbuds iki yaklaşık yüzde otuz daha küçük önceki modelden. Kılıfı da yine yüzde kırk oranında daha küçük tasarlanmış. Ayrıca kulaklıklar da altı gram civarında bir ağırlığa sahip. E, iki farklı renk seçeneğine geliyor. Bu arada elimdeki siyah renkli modelin yanı sıra bir de krem rengi bulunuyor. Onu da bulabilirsiniz. Kulaklıktaki diğer büyük değişiklik ise önceki modele göre kulak uçlarında yaşanıyor. Bose önceki modeldeki tek parçalı Stay Ear kanat uçlarını üç boyut seçeneğinde ayrı kulak uçları ve stabilite bantları içeren iki parçalı Fit, Fit Kit isimli sistem şeklinde değiştirilmiş. Bu yapı kullanıcılara güvenli bir uyum ve sıkı bir ses izolasyonu elde edip etmek için daha fazla esneklik sağlıyor. Ben daha önceki Stay Ear, Stay Ear kanat tasarımını da beğenmiştim. O nedenle ilk başta bu yeni iki parçalı sisteme ben açıkçası biraz şüpheyle yaklaştım fakat denedikten sonra gerçekten de bu konuda ikna oldum. Çünkü böylece seçim burada tamamen size bırakılıyor. Mesela ben büyük kulak uçlarını ve orta boy stabilite bandını tercih ettim. Bu şekilde e, silikon başlıklarda kişiselleştirme olanağı tanıması bence çok iyi bir detay olmuş. Hem rahat e, silikon başlıklar hem ses izolasyonu konusunda önemli bir adım atmış Bose böylece. Bu tür kulaklıkları yakından takip edenler bilecekler ki yeni premium kulaklıkların e, birçoğu kulağınızın e, ve kulak kanalınızın şekline dikkat alan bir tür otomatik özel ayar yeteneğine sahip olması yönünde geliştiriyorlar. Daha önce bunun örneklerini görmüştük. Bose da bu trendi takip ederek kulaklarınızın için gürültü engelleme ve ses kalitesini optimize etmeyi amaçlayan yeni bir Custom Tone Tune adını verdiği ses kalibrasyon sistemini geliştirmiş. Kulakları kulaklarınızı her yerleştirdiğinizde Şu an mesela olacak. Ee, ilk başta kulaklık çok kulaklık taktığınızda bir tıslama şeklinde bir ses duyuyorsunuz. Şu an geldi. Bu ses kulağınızın üzerindeki e, bir mikrofonun kulak kanalınızın akustik tepkisini ölçme sesi. Bu işlem yaklaşık yarım saniye kadar sürüyor ve gürültü engelleme yeteneği fazlası böylece optimize ediliyor. Bu arada kulakları takınca gerçekten pasif gürültü engelleme özelliği e, yeterli. Bir de üzerine gürültü engelleme otomatik olarak girince gerçekten her şey şahane bir şekilde sessizliğe bürünüyor. Kulaklıkta hem tasarım değişikliğine gidilmiş olması hem optimizasyon yeteneğinin geliştirilmiş olması ben e, benim çok beğendiğim güzel adımlar oldu. Ancak en iyi, en güzel yenilik gürültü engelleme cephesinde yaşanmış gerçekten. Kulaklıkların gürültü engelleme konusundaki yeteneğinden gerçekten ama gerçekten fazlasıyla etkilendim. Her denediğim farklı senaryoda büyüsünü arttırmayı başardı. Ee, sizlerin de denemesini ben çok isterim. Yorumlarınızı muhakkak denerseniz eğer aşağıya yazarsanız çok çok memnun olurum. Ee, kulaklığın bu yöndeki başarısını arkadaşlarımla anla, anlattığımda, ilk denediğimde ve onlara da daha sonra gördüğüm zaman denettirdiğimde aynı tepkileri almak gerçekten de çok güzeldi. Ee, kulaklığın gürültü engelleme özelliğini evde klavye başıyken de, klavye başındayken de denedim. Ee, dışarıda sokakta yürürken de metrobüste de denedim ve kaotik ortamıyla ünlü Mecidiyeköy Meydanı'nda da. Ofisimiz çünkü burada. Ee, sonuç her birinde gerçekten muhteşem oldu. Öyle ki bugüne kadar gürültü engelleme konusunda e, pek çok kulak içi kulaklık denedim. Özellikle son dönemde akıllı telefon markalarının e, pek çok gürültü engelleme özelliğine sahip kulaklığı bunlar içinde yer aldı. Ancak kuşkusuz arada gerçekten klasman farkı var. Yani gürültü engelleme konusunda gerçekten başarılı bir kulak içi kulaklık istiyorsanız eğer ana işi ses olan markaları odağınıza almanız gerekiyor. Bose ile QuietComfort e, Bose QuietComfort Earbuds iki ise bunu bu klasmanda da gerçekten zirveye taşımış. Denediğim kulak, daha önce denediğim modeller arasında baktığımda gerçekten bu anlamda en etkileyici bulduğum kulaklık oldu. Kalabalık bir caddede yürürken kulaklığın gürültü engelleme moduna e, geçtiğinizde çevre gürültülerinden arınıyorsunuz. Metrobüste de böyle kalabalık yerlerde keza. İnsanların seslerini hala duyabiliyorsunuz bu arada ama bu sesler yaklaşık yüzde altmış yetmiş oranında kısılmış bir şekilde geliyor kulağınıza. Ee, tabii ki farklı modları var. Şeffaflık modunu aldığınızda aslında ne kadar çok sesin e, filtrelendiğini fark ettiğinizde sonuç gerçekten şaşırtıcı oluyor. Bu arada şeffaflık, şef, şeffaflık modunu da geliştirmiş Bose, Bose ve e, bu modda çevre sesleri daha doğal ve gerçekçi bir ses sağlayabiliyor. QuietComfort Earbuds ikideki sürücüler orijinal e, QuietComfort kulaklıklarda bulunanlarla aynı veya çok benzer görünse de Bose temsilcileri buna Custom Tune adını e, verdiği bir teknoloji sayesinde sesin daha fazla nüans, netlik, derinlik ve daha iyi doğrulukla e, gözle görülür şekilde iyileştirdiğini söylüyorlar. Daha önceki mo- modeli de kullandığımdan dolayı e, aradaki fark gerçekten de e, görebildiğim nispeten söyleyebilirim. Yeni model daha geniş bir ses sahnesi sunuyor. Ayrıca müzikal performansa da baslar daha belirgin ve güçlü. Enstrümanlar arasında da daha fazla detay ve e, ayrım var. Böylece onları daha e, belirgin şekilde duyabiliyorsunuz. Her bir enstrümanı ayrı ayrı. Kulaklığın tonal dengesini de genel olarak çok daha iyi buldum önceki modele göre. QuietComfort Earbuds ikinin performansında yazılım ve geliştir-, gelişmiş algoritmalar büyük e, rol oynarken her bir kulaklıkta sesinizi almaya odaklanmak için yerleştirilmiş dört mikrofon bulunuyor. Sesli arama performansından bahsetmek istiyorum bu noktada. Sesli arama performansı gerçekten Selef QuietComfort e, mod, kulaklıklarda nispeten zayıf bir noktaydı. Hatırlarsanız daha önceki incelemelerde bahsetmiş olmam lazım. Ve Bose aramalar sırasında daha iyi gürültü azaltma ve ses alma ile bunu iyileştirmek için fazlasıyla çaba sarf etmiş ki bu modelde de e, ortaya şahane bir sonuç çıkmış gerçekten. Özellikle bu tür kulak içi kulaklıklarla telefonda konuşurken çevre gürültülerin e, karşı tarafa çokça ulaştığını biliyoruz. Fakat QuietComfort Earbuds ikide bu gerçekten de minimum seviyeye indirgenmiş. Öyle ki test sırasında özellikle iki farklı senaryo üzerinde durdum. Bunlardan birinde odada iyi bir hoparlörden Slipknot'tan bir şarkı açıp yüksek volümlü sesi de yükseltip bir telefon görüşmesi başlattım. Bu sesi kendimden yalıtmak için kulaklığı gürültü engelleme moduna aldım. Bu senaryoda karşı tarafta ben de arkada çalan müzikten herhangi bir rahatsızlık duymaksızın telefon görüşmesini sürdürebildik. Bu gerçekten etkileyiciydi. E, hatta karşı taraf arkada sesin çalan müziğin hiç duymadı diyebilirim. E, diğer bir şey ise, e, senaryo ise metrobüs tabii ki klasik olarak. Özellikle metrobüs yolculuğu sırasında hem çevre gürültüleri hem trafik sesleri bu tip kablosuz kulaklıklarda telefon konuşması yapmayı gerçekten çok ama çok e, zorlaştırır. Beni özellikle, ben kesinlikle konuşamam yani. Direkt normal telefon dönerim. Ama bu kulaklık bu sorunu ortadan kaldırmış gibi görünüyor. Çünkü bu anlamda e, yani hem gürültü engelleme hem çağrı kalitesinin gerçekten şahane bir kombin oluşturduğunu söyleyebilirim. Quiet, Quiet, QuietComfort Earbuds iki modeli için. Ee, sebeplerden bir tanesi de bu kadar gelişmiş olmasının iletişimin e, Bluetooth beş nokta üç versiyonuna ulaştırılmış kulaklık. E, A A C ve S B S ses konektör e, kodekleri kullanılıyor. Bu kulaklık tanıtıldığında en büyük handikapı Qualcomm'un A P T X adaptif ses kodeklerini içermemesiydi. Onu da söyleyeyim. Fakat daha sonra yapılan açıklamaya göre kulaklıkta kullanılan çipler bununla uyumlu yapıda bu kulaklıktaki ve iki bin yirmi üç bahar aylarında gelecek güncelleme ile Qualcomm'un A P T X adaptif desteği de bu kulaklıklara sağlanacak. Ee, bekleyenler için yani bu kulaklık gerçekten çok değerli bir bilgi bu bence. Bu arada kulaklıkları direkt olarak Bluetooth üzerinden bağlayabiliyorsunuz tabii ki telefonu ama, ama e, daha geniş ayar için bir yazılımı var, e, uygulaması var. Bose Music uygulaması mevcut. Bu uygulama üzerinden tüm fonksiyonları elden geçirebiliyorsunuz. Kulaklıkların yüzeyleri dokunmatik sensöre sahip, bunları da oradan değiştirebiliyorsunuz. Neler var mesela? Arama, şarkı değiştirme, sesli asistanına ulaşma, gürültü engelleme fonksiyonlarını e, bu uygulama üzerinden e, hangi kulaklığın hangisini yapacağını seçebiliyorsunuz. Zaten Yüzeylerde bunun için uygun yazı yapıda yapın, oluşturmuş ve gerçekten e, hızlı çalışıyor. Tepki süresi gerçekten iyi. Bu arada e, kulaklıkta gürültü engellemenin yanı sıra bir de tabii ki az önce söylediğim gibi şeffaflık modu var. Ama bunların yanında gürültü engelleme seviyenizi belirleyebileceğiniz iki mod daha yaratabiliyorsunuz uygulama üzerinden. E, o da önemli. Ve bu arada onların e, gürültü engelleme seviyesini de belirliyorsunuz. Bu güzel bir şey. Yani yürüyüş yapıyorsunuz. Mesela yürüyüş moduna göre bir gürültü engelleme e, seviyesi belirliyorsunuz. Veya işte ofis ortamı için ayrı yaratıyorsunuz. Kendiniz tamamen kişiselleştirmeniz mümkün. Yani kişisel ses profilinizi oluşturuyorsunuz. Ayrıca burada bir de uygulama üzerine equalizer ayarı da var. Onu da yine e, yapabilirsiniz. Pil ömrüne gelince gürültü engelleme açıkken süresi altı saat olarak derecelendiriliyor. Bu kullanım şeklinize göre değişkenlik gösterecek ancak ben kullandığım temel kullanımda beş altı saatlik bir pil dayanımı almayı başardım bu kulaklıklarla. Ee, tabii ki şarj kutusuyla beraber bu süreyi arttırıyorsunuz. üç kata kadar e, uzatıyor. Yani kutu e, ile kulaklıklar toplamda üç kez şarj edebiliyor kutu kulaklıkları ve böylece toplamda yirmi dört saate varıyor. Kutunun şarj olma süresi iki saat ancak yirmi dakikalık bir şarj ile iki saatlik de bir çalma süresi sunuyor. Hızlı şarj özelliği var yani bu anlamda. Kablosuz şarj ise bu modelde bulunmuyor. Ee, enteresan geldi bana. Bu önceki modelde vardı. Bunu da kaldırmışlar. Son olarak e, I P X dört sertifikasına sahip. Onu da belirteyim. Böylece su sıçramalarına karşı dayanıklı yapıda e, yani yağmurda falan çok endişe etmenize gerek yok diyebilirim. Bunu söyledikten sonra artık sonuç bölümüne geçelim. Açıkçası sonuç olarak ortaya gayet etkileyici bir tablo çıkıyor. Yenilenmiş tasarımı, ses ve gürültü engellemeyi optimize etmek için hazırlanan ve iyi çalışan yeni Custom Tune teknolojisi. E, hayranlık uyandırıcı bence. Gürültü engelleme ve telefon konuşma performansı. E, üç boyut seçeneğine sahip iki parçalı Fit Kit sistemi ve kuşkusuz müzikal yeteneğiyle e, QuietComfort Earbuds e, iki gerçekten de şahane bir seçenek olmuş. Ses performansından çok ama çok memnun kaldım ben e, kullandığım süre içinde. O anlamda e, üst seviye performans arıyorsanız ve e, bunu yüksek gürültü engelleme başarısı gösteren bir kulaklıkla taçlandırmak istiyorsanız eğer QuietComfort Earbuds ikiyi gönül rahatlığıyla e, tercih edebilirsiniz. Ancak fiyatı yüksek. Onu da belirteyim. Şu an bu kulaklığı satın almak istiyorsanız sekiz bin altı yüz elli lirayı gözden çıkarmanız gerekiyor. Ürünün, ürünün sunduğu dünyaya karşın biçtiği değer bu. E, şu ekonomide kolay bir meblağ değil ancak bu dünyanın içine gireceklerin de bir hayli memnun olacağını söyleyebilirim. Gerçekten başarılı bir müzikal dünya sunuyor. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, kulaklık hakkında ekstra sorularınız varsa yorumlarda yazın. Sonraki videoları kaçırmamak için de abone olursanız ve Instagram'ı takip ederseniz şahane olur. Ee, ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.